Kaydı başlattım Özden.
Videoya başladık mı?
Hayır.
Bu şeyde Haaland, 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 Haaland.
Kayıt Mbappe, Mbappe. Sence kim dünyanın en iyi oyuncusu?
Messi.
Ananı avradını, bu kadına nasıl evlen?
<laughs>
Böyle yapacağız? Hayır, şöyle olacak eller.
Ha şöyle gelecektim, dur.
E, böyle gelecek. Sen böyle yapıyorsun. Böyle olmaz.
Tamam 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 tamam.
Ha ha şu. Ha bu ha ha motherfucker seni.
<laughs> Bugün Tolunay Ören'in kanalındayız ve sizinle Ateş ve Su oynayacaktık.
Oh! A Ateş ve su ya bir, bir belki bilen vardır. Bir göstermek istiyorum. Ateş ve su indiri yaptığımda bir tane exe attı. Girmedim ona. Ateş ve suyu oynay Ateş ve su oynamaya çalıştığımızda oyuncular bakın. Oğlum az önce slow moddalardı.
O zaman video ateş ve su videosu olacak.
Bir dahaki video ateş ve su.
Ateş ve su videosu olarak başlamıştı. Yine ona dönecek ama Tolunay'ın ısrarları ve şu Haaland'ın çekiciliği.
Ağzından çıkan kelimelere bak dikkat et. Ben burada yani saygı çerçevemi koruyorum.
Böyle tatlı tatlı Tolunay'la bir FIFA atacağız.
Aa, ikişer ikişer gidiyor. Hile. Oyuna biraz.
Bugünkü oyunumuzun farklılığı şöyle: Tolunay'la aynı takımdayız. Yani rakip ayvayı yedi. Bu iki güç birleşiyor.
Aa, acaba bunu online'da mı yapsak? Karşıya gerçek insan gelsin.
Zaten.
Bot değil. Ben bot diye düşünmüştüm. Senle ben gerçek insanlara karşı oynamam ki.
Ben ne diye başlıyorum, sen ne diye başlıyorsun? Ki güç diyorum, birleşti diyorum. Sen diyorsun, sen...
İki güç değil Özden. Sen bak.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Peki şimdi sen e, defansta mı olacak? Onu nasıl belli? Hangi oyuncular olduğumuzu nasıl bileceğiz?
Or, o tıkladığımızda değişiyor direkt Özden. O sıkıntı zaten. Ondan bok yediğimizi düşünüyorum.
Anlamadım.
Biliyorum.
Hayır, ben belli bir oyuncu değil miyim yoksa?
Sen adam madam değilsin, oyuncu da değilsin. Senden
Hiçbir bo şey olmaz.
Sen bunu hak ettin.
Özden en son burnumu kırdım bak, insanlar izledi mi bilmiyorum.
Evet. İzle, izlemediler çünkü yüklediniz mi?
İzlemediyseniz yukarıda çıkan i kartına basarak, bunu beklemiyordunuz. İ'ye basarak bir de videoya tıklamanız gerekiyor, öyle izleyebilirsiniz.
Tolunay'ın ağzını burnunu kırdım.
Tamam, tamam kardeşim.
Gerçek anlamda sayı.
Tamam kardeşim.
Benim kendime güvenim tam ama Tolunay sana güvenim biraz sarsıldı açıkçası.
Neden hocam? Neden hocam?
Çünkü çünkü şöyle hissetmeye başladım.
Neden hocam?
Sen şerefsizlik yapıp e, benim pas atamayacağım, şey gol atamayacağım pozisyonlarda bana asist yapacağını ve beni yerle bir etmeye çalışacağını düşünüyorum.
Bak işte ya. Kadroyu güncelle. Bu bu oyunda gördüğüm en iyi oyuncu Özden Günay'dır.
Tamam kardeşim.
Ginola'nın bilmem ne kartı gelmiş. Ananı avradını.
Ananı avradı
Derken seksen üç çarpı üç nadir oyuncu. Ananı avradını.
derken bu kasayı açıyor muyuz?
Ananı avradını. Tamam.
Bu kasayla birlikte şansımız tavan olacak.
Tamam. Su var mı etrafta? Kes.
Yok, bu maçı alacağız. Rakip bizden kork.
Tamam kardeşim.
Lan renkli bir şey geldi.
Çok hızlı geçtim.
Ananı sikerim.
Ananı avradını. İşte ananı.
Lucas Vazquez.
Yoksa
Anla.
ananı avradını.
Bu şarkıcı değil mi ya? Kolla oynayacağız ki biz.
Saçını şöyle bir model yapsan sence nasıl olur?
Biraz susar mısın? Biraz susar mısın?
Susmaya mı geldik buraya? Konuşmaya geldik herhalde.
Allah Allah.
Aptal.
Bir tane vuracağım şimdi ha.
Kadına şiddete hayır.
Doğru doğru diyor.
Artık oynayalım Tolu.
Ben burada iki kişi nasıl oynarız bilmiyorum. Yan yana oyuncu. Tamam. Geç sola. Tamam. Çok güzel gidiyor. Ne oluyor? İlerle. Rakibe kimi verecek?
Gerçek rakip gelsin.
Bu rakibe gerçek vermedi ya. Abi onu nasıl yapacağız ya chat?
Aga be.
Oyuncu bulamıyor ki amına koyayım. Özden sana çok kötü bir haberim var. Biz beraber oynamayacağız. Sana teşekkür ederim videoya geldiğin için. Sağ ol.
O zaman ateş ve suya geçiyoruz.
Hayır hayır ben devam edeceğim. Sen git.
Ben tek oynayacağım mecbur. Oldu mu şimdi bu laf bu?
Oldu.
Konuk ekle, konuk ekle. Konuk eklendi. Aa oldu. Konuk eklendi. Bakalım ne olacak? O kolu ekleyebildiysek oldu gibi. O kolda ama benim ayarlar varsa eğer Özlem bok yedi. Sayın seyirciler hoş geldiniz bu arada videomuza. FIFA harbiden oyun modları çok zor ya. Kadro umurumda bile değil. Hiç bakmadım bile. Başka insanlar veya insanla yapacağız. İkisinden biri. Kafasında kırmızı bir şey yapmadık ki.
Tolunay çok hızlı başladı.
Kafasında kırmızı kursör olan kırmızı kursör olanı sen oynatıyorsun.
Şu an ben kimim? Ben kimi oynatıyorum şu an?
Ama ayarları yapmamız lazım. Ben dikeceğim.
Ben şu bana...
Bir sus bir sus. Bir bok yaptın yok, bir sus ya. İki kişiye karşı nasıl oynayacağım diye şu an kafamda hesaplar yapmaya çalışıyorum. Ben kimim, ben kimim, ben nasıl oynayacağım? Bir sus ya. Kafasında kırmızı üçgen çıkan sen oyuncu değiştirebiliyorsun. Bütün takımı ikimiz yönetiyoruz. Üçgen.
Şu ben miyim?
Ha sensin. L bire bas, oyuncu değişiyor. Sakin, ben aldım. Sağ yukarı.
Sen mavi misin yani?
Evet evet evet.
Hoca bunu mouse mu yapıyor Ertem?
Devam. Sen de sen de pas at.
Attım aşkım.
E, tamam bak harbiden iyi başladık. Tebrik ediyorum bize. Aa sen çok güzel kap çok güzel kaptın, helal.
Ananı satayım.
At bunu, at bunu, at bunu.
Ananı
Helal lan sana, vallahi beklemiyordum ha. Eşek Özden gol attı. Bu beyaz kol benim de, devam.
attım attım. Hayır lan, iki saattir onu ben oynuyorum.
Beyaz kol benim de manyak.
Ben artık mavi miyim?
Hayır hala mavisi. Oğlum ben maviyle, ben beyazla oynuyordum.
Hayır, ben beyazda oynuyordum.
Hayır hayır. Mavi sendin lan. Mavi sendin.
Üzme belanı Tolunay, kırmızı bendim.
Sen miydin? Al al tamam. Ne bileyim kafam karıştı. Çok güzel, çok iyi.
Ben de ben de ben de ben de.
Tamam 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 tamam. Çok kötü pas attın.
Ananı sattım.
Doğru düzgün pas atmaya dikkat et. Sende olduğunun farkındayız.
Tamam.
Yukarı. Oo bak çok iyi.
Evet güzel.
Açtım yukarı, oynadık oradan. Sakin.
Tamam.
Önündeyim. Oy!
Evet harikasın aşkım.
Oy!
Aşkım harikasın.
Gittin attın, gittin attın.
Ay yakal, koşamadım koşamadım.
Lan vur!
Ananı. Güzel güzel deneme, güzel deneme, güzel deneme.
Güzel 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 güzel. Kızacaktım, güzel deyince kızamadım. Kafa at, kafa at, kafa at, kafa at.
Nasıl kafa atılıyor?
Normal şuta basıyorsun. Ben de vurdum ki gol gel yemeyelim.
Tamam.
Tamam güzel. Real Madrid versus Real Madrid'miş bu arada.
Ne yapıyorum? Orta yapıyorum.
Dur.
Yaptım yaptım yaptım. Tut yakala.
Gol! Aa!
Yiyorduk.
Açtım yukarı, sakince oynayacağız. Geldim yanına.
Özür dilerim. Bu, bu böyle böyle.
Ama şu tarz paslar. Aa git gol at, git gol at.
O, o. Gidiyorum gidiyorum.
Vur!
Vurdum. Ananı satayım ya.
Siktir be, erken vursan gol de.
Şeye basacağım. Buna baktım diye oldu ya.
Kareye bas he, kare.
Baktım diye oldu.
Kareyi elinde tutacaksın, dikkat et ona, tut yani.
Tamam kardeşim.
Biz de biz de rahat ol. Ben de ben de ben de. Çok güzel geçti adam. Çok güzel geçti. Yemeyelim. Pas attı. Çok güzel.
Ananı satayım be.
Orada Rudiger'i geçti. Rudiger. Bu videoyu izliyorsun.
Aşkım yapamadın ya. Senin yüzünden gol yedik aşkım ya.
Eşek.
Sinan abi. Yorum yok.
Şu anda.
Tamam sakin oynayalım. Sakince kazancı. Bak topu kaybettin, gol yiyeceğiz.
Tamam benim hatamdı. Sen yakala şimdi o topu, kes önünü.
Ben de sakin ol.
Kes önünü.
Adamın beyniyle oynadım adeta. Johnny. Özden ama sana bir şeyler oluyor.
Ananı satayım. Bu oyun şakaya gelmez sonu. Şu an ne, tekrar mı izliyoruz? Ne yapıyoruz? Biz hep top neredeyiz?
Hayır hayır devam ediyoruz. Ben de ben de devam ediyorum. Gittin attın. Aa gidemedin, dur. Yavaş yavaş yavaş. Tamam tamam.
Alfa. Güzel.
Ben bununla bir gideyim gol atayım.
Hadi bir tamam olmayabilir bazen ol.
Bazen olmaya da biliyor. Al abi. Gördün beni aşağıda.
Koşuyorum abicim. Abicim koşuyorum.
Git vur. Git vur.
Abicim şimdi vurdum. Şimdi vurdum abicim.
Abi abi ananı abi gel.
Ananı ya. Kötü vurdum be.
Güzel, aferin lan.
Olsun.
Ulan Özden senin var ya şu gelişimi görünce. Çok güzel mendi.
Ben de ben de ama kötü pas attım.
Çok güzel pas attın adama.
Şimdi golü yiyecek miyiz?
Aldım aldım, sıkıntı yok. Ama kaptırma.
Ben aldım, ben aldım. Kim aldı?
Evet.
Şimdi onu kurtarırım ben, merak etme.
Sakin sakin. Bir daha verdin adama. Tamam güzel.
Ama
Gol yiyelim diye verdiği uğraş.
salak mısın? Onun önünü kestim ben mal.
Tamam kardeşim.
Tamam kardeşim.
Evet, şimdi burada kimin daha iyi oynadığı ortaya çıkacak.
Daldım. Tamam kardeşim. Gol yedik.
Ananı ananı sikeyim Tolu, yeniliyoruz.
Anama, anama sövme.
Hayır, düzgün oyna.
Anama sövme. Anamdan, anamdan özür dile.
Aa, tamam. Canım anneciğim, özür dilerim.
Tamam he, anamdan özür dile. İlla gidip solo gol mü atayım kardeşim? Al al. Gitti gol. Gol.
Hadi!
Benim.
Anan, ananı sikeyim.
Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya. Pas vereceğim, şut çekeceksin inşallah sadece.
Çok kalabalık ortalık, çok kalabalık ortalık. Bana ver, sen şutunu çek istiyorsan.
Gelemiyorum ki, bu bek bir de bununla şut çekilmez.
Tamam at bir yere at.
Şut çekeceksin.
Tamam at.
Çek.
Çektim.
Amını güzel pozisyonda.
Atamayan atacaklar Tolo, kap kap kap.
Evet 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 evet. Stop. Evet.
Ee...
Stoperi aldın götürdün, o da kötü oldu açıkçası.
Stoperin hangisi olduğunu ben nereden bileyim Allah aşkına Tolunay, salak mısın? Aşkım ben nereden bileyim stoperin hangisi olduğunu ve döner. Buradan döner. Sakin ol, buradan dönecek.
üç bir oldu, neyi dönecek? Neydi?
Döndürecek.
Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum.
Al abi. Aa git gol at.
Koşuyorum, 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 koşuyorum.
Koş. Koş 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 koş. Ama yetiştiler yetiştiler yetiştiler.
Ne yapıyorum şu an?
Enti enti güzel. Jude Bellingham'la ben bir solo gol atayım.
Hadi at artık şu golü Tolunay.
Amına kodumun kurtağısı. Piç kurtağı. Solo golümü atıyordum ha. Attım. Oo, mother.
Kötü pas.
Oo aldın sandım. Sıkıntı yok, kötü. Aldın, çok güzel. Ya hadi lan. Ya amına kodumun Vinicius Junior'ı. Ya nasıl yavaşlıyor? Oğlum nasıl oluyor?
At babacığım.
Lan ne atacağım siktir. Al abi.
Attım, bastım topa.
Yok.
Ananı sikeyim ya abi, şu şutları artık sen çek.
Pas atarsan çekerim.
At parmaklarım acıyor, ne yapayım?
Bir maç daha vardı, haberin olsun.
Bana bozuk şey.
Lan ne yapıyorsun bana? Al onu. Devam sende. Müthiş bir pas, offside.
Hadi şut şut şut.
Offside'ı biliyor musun nasıl oluyor?
Evet geç.
Nasıl oluyor?
Anan gibi oluyor.
Oha, ne diyor? Vinicius! Vinicius!
Hadi ananı sikeyim.
Aa, vurdum vurdum vurdum. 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 Gol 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 gol. Vinicius Junior! Vinicius Junior! Sakin yemeyeceğiz. Sakin yemeyeceğiz. Ben buradayım. Sakin ol. Aman koyayım kaydım. İçeride değil ama hocam. Gerçekten dışarıda kaydım. Aa çok güzel Özden. Bunu yemememiz lazım. Kırmızı yemiş. Militao kırmızı yemiş. Dur. Lan bu oyun modunda oyuncunun yerini değiştirme yok. Oyuncunun yeri değişmiyor. üç üç beraberlik, kırmızı kartlı bence okey. Sence? Hem de ilk maçımız. Tamam çok güzel. Özlem bak tebrik ederim.
Bitti mi? Güzel anlaştım, bir şey değil mi? Bayağı eğlenceli oluyormuş böyle.
Güzel maçtı. Bu maç kırmızı benim. Daha kursorları değiştir, insanlar görsün.
Tamam kardeşim.
Kim Min-jae'nin orada ne işi var? Niye götürdün Kim Min-jae'yi?
Sana ne?
Götürme bir daha. Vallahi bir şey diyeceğim, seni var ya döverim. Şaka şaka dövmem. Gol atayım mı?
At.
Gol. Sen gol mü oldun?
Hayır.
Kale mi girdin? <laughs> Top Özden, top Özden, top Özden, top.
Hayır, hayır. Bir oynasana biraz yani.
Ne oynaması abi?
Ne maçı hocam?
Farkındaysan ben az önce gol attım.
Evet, easy bir goldü.
Easy gol nedir abi?
Bayağı fırsatım vardı.
Ulan fırsatı ben yarattım.
Vur hadi vur. Ama sen tek başına oynuyorsun böyle. <laughs>
Koş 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 koş. Al abi. Çok iyi. Bak Özden, bu hareketine ben bu golü yazarım.
Şut hadi. Benim asistim sayesinde oldu.
Senin asistine bunu yazarım.
Tamam kardeşim.
Adam oyundan çıkıyor.
Neden? Bizi beğenmedi mi?
Çok fena zortlattık götten çünkü.
Bu arada ben gerçekten keyif aldım. Yani rakip olduğumuza göre böyle birlikte oynamak bana daha keyifli geldi.
Tamam kardeşim. Tamam kardeşim.
Eğer ki siz de keyif aldıysanız
Tamam kardeşim.
Tamam kardeşim.
Salı
Videoyu beğendiyseniz, bu motherfucker'la videolarımızı beğendiyseniz bu ve bu motherfucker'la daha çok video gelmesin. <laughs>
ve bu motherfucker'la ve bu motherfucker'la videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya like atın ve bu motherfucker'ı takip etmeyi unutmayın.
Ana anama sövme, anama sövme. Az az terbiyeni takın. Ben sana iki kere motherfucker dedim.
Motherfucker baby.
Yayınlara da gelin. Yan kanala da yayından yaptığımız bütün videoları yan kanala atıyoruz. Yan kanala da abone olun.
WhatsApp Tolunay Ören.
WhatsApp Tolunay Ören'e gelin ve asla ama asla siz siz olun, göt vermeyin. Göt vermemek hayatın en büyük mottolarından biridir.
Sen uyguluyorsun galiba.
Ben bunu uyguluyorum. Dikkat edin kendinize. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Hoşça Hoşça kalın.
Esen, esenlikle kalın.
Bu <laughs>
Lan.
Hoşça kalın.